Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine burada yattım ama maalesef yatamadım. <laughs> Zaten soğuktu. Bir de o mastitis olan hayvanımız habire bağırdı, habire bağırdı. Meğerse kuzusu tenekenin, teknenin altına girmiş. Onu arıyor gece. Yani lan yatsana uyusana, biz de uyut yani. Neyse zaten ben kalktım, hepsini yemledim de tekrardan biraz daha uzandım. Şimdi videomuza Evet arkadaşlar, yine hala bağırıyor. Yani kuzusu orada yatıyor, hala bağırıyor. Yani şimdi sen ne yapıyorsun? Abi git işine be, gözünü seveyim be, yeter be. Şş, tamam vallahi bak. <laughs> Ya her gün her gün peşimize dolaşıyor bak. Vallahi köpek olsa bu kadar peşte dolaşmaz ha. Şimdi bak kuzu burada. Ee, gene tutacağım şimdi bir tanesini. Onu emzireceğim arkadaşlar. Bak kuzum burada, kendini orada bağırıyorsun. Bak vallahi çok zorluyorsun beni gerçekten. Bak seni harbi harbi veririm yani, görürsün. Ondan sonra sana kuzu muzu da yok. Lan kuzu burada yatıyor. Gelsene burada, emziremiyorsun da. Çok arkadaşlar çekiliyorum yani, her gün çekiliyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Her gün her gün çekiliyorum arkadaşlar. Ee, hani süt gelsin bir şey gelsin diye ama maalesef ki gelmiyor yani. Hayvandan hiç öyle bir ne su, su geliyor, ne peynir gibi bir şey geliyor, ne süt geliyor. Hiçbir şey gelmiyor. İşte ben de her gün uğraşıyorum. Ne oldu minnoş? Ne oldu minnoş? Telefon bu telefon. <laughs> Minnoş hep, hep yolumdasın ha. Vallahi sen de hep yolumdasın, yemin ediyorum. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar bakalım bugün birazdan e, meraya çıkartacağım hayvanları da. Biraz sularını içsinler. Kuzular biraz daha dışarıda takılsınlar. Hava güzel bugün de. E, şu kuzumuzu hemen bir, bir tanesini tutup, yani işte tek başına biraz sıkıntı oluyor ama birini tutup da onu emzireceğim. Bakalım bugün de neler yapacağız. Videoya başladık zaten de siz yine de abone değilseniz abone olun. Sen süt içmedin mi az önce? He? Ben sana süt vermedim mi? Abi? Olmaz ama bu çok aç göz. Sen, sen valla sen git gözümden düştü, sen çok aç gözlüsün. Git abi ya. Anneniz var hala gelmiş bir şey yapıyorsunuz yani. Ayıp değil mi? Ee, sütünü içirdim arkadaşlar. Hatta o kara, karaların annesini tuttum zar zor. <laughs> Ona biraz ondan içirdim. Sonra baktım onda süt kalmadı. <laughs> Sonra biraz da ben kendim e, kaynattım tekrardan. E, sütümüzü ısıttık. Gene verdik biberonla. Buna da verdik. Bu işgal hiç durmuyorsun ya. Hiç durmuyor. Hiç durmuyor ya. Git kardeşim. Git, sen annen yok mu? Ha bana küstü. Yürü git lan annene. Şerefsize bak. <laughs> Ama bak seni var ya. Bak seni yemin ediyorum e, en kısa zamanda halledeceğim işini. Yani az önce yatırdım.
Ee, arkadaşlar mecbur yani yatırdım, ayakta yap-, şey yapamıyordum. Ee, iki bacağından tutup fırt attım bunu yere. Ama yok gene abi memelerinde. Ee, gene çok sert memeleri ya. Vallahi hiçbir türlü bir şey yapamadım ya. Ne bakıyorsunuz oğlum? Sen zaten simit mimit de verdim size. Hadi ara öğün de veririm size. Hadi çaktırmayın ha. Hadi şerefsizler sizi. Neyse biraz daha dursunlar arkadaşlar. Ee, zaten yeni yonca verdim. Biraz daha dursunlar. <clears throat> Ondan sonra e, alıp çıkacağım herhalde. Değil mi? Değil mi? Sen, sen çok masumsun. Sen iyi koyuna benziyorsun ha. Sen, sen değil, sen yürü git. Sen iyi koyuna benziyorsun. Hadi. Gel oğlum gel. Gel. Mambacım geliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi gene tekrardan ahırı temizledim. Dün akşam bayağı bir herhalde şey yapmışlar, <laughs> işemişler. Islaktı falan. Memocan ne yapıyorsun? Devam. Şimdi arkadaşlar mambamıza bakalım. Aa, ama burada şerefsiz mamba. Bak bunu arkadaşlar tasmayla ben zincirle e, bağladım ama yok abi dedim ki kendini boğacak tas kalsın. Yani küçüklükten zincire alıştırmak lazım köpekleri de. İşte alıştıramadık ya, olsun. Yapacak bir şey yok. En azından e, akşamları havlıyor Hırço'yla beraber. Hırço da az önce aşağı gitti. Hırço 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 hırço. Yok. Şerefsiz hırço. Tamam sen de git o tarafa, köpek getirmeyin buraya. Evet şimdi arkadaşlar gene altlarını temizledim, kuruladım komple. Ee, şimdi tekrardan buraya kuzu yemi bir de yonca balyası atacağım. Biraz daha koku şeyi gitsin, tozu gitsin. Ondan sonra kuzularımı tekrardan buraya koyacağım. Ee, ya aslında koyunları almamam lazım içeriye. Bunlarla beraber çok fazla da hani ben de yan tarafta yattığım için biraz bağırıyorlar. Koyunlar bağırıyor, kuzular hiç bağırmıyor ama. Yani aslında e, onları, kuzu, koyunları da akşamları ayırmam lazım ama işte yer biraz sıkıntı olduğundan dolayı arkadaşlar yani ayıramıyorum. Şu anlık yani mecbur e, böyle. Abi ot da var, ne bağırıyorsunuz ki? Ben onu anlamıyorum yani. Vallahi anlayacağım en sonunda bu <laughs> şeyden, koyunun dilinden anlayacağım ama yok arkadaşlar, onlar da e, hazırlanmışlar, ayağa kalkmışlar. Ben de biraz da şurasını halledeyim, kuzuları toplayayım içeri, ondan sonra meraya çıkacağız. Ne yapalım? Allah Allah, şerefsiz bunlar abi. Gel gel öp beni. Öp. Buradan öpeceksin. Buradan. Öpsene. Öp buradan ama. Öp şu, tam şurasını. Bak bak bak, bu geldi beni öptü. <laughs> Ne ne istiyorsun? Ne istiyorsun? <laughs> Gayet güzel arkadaşlar. Sen beni öpmedin bak geldi bu beni öptü. Ha? Hıyar. Ben sana kendi elimle vermiyor muyum yemek? Ha şerefsiz. Sen öyle mi anlaştık? Ben sana demedim mi videoda gel elimden yemek ye? Ha öyle anlaşmadık mı seninle? Ne bakıyorsun oğlum öyle? <laughs> Neyse. Bunu seviyorum bu keratayı da. Ee, bakalım inşallah bu da kuzu yapar. Ee, karnı da şöyle gördüğünüz gibi. Ee, yine hava gayet güzel gidiyor arkadaşlar şu anlık. Ben de hani boş durmamaya gayret ediyorum. Habire bir şeyler yapıyorum ama keşke bir tane büyük bir ahır yapabilseydik. Şu an çok güzel olurdu benim için. Akşam var ya o sen var ya bak yemin ediyorum hala sana ben taktım ha. İşte tamam ben sana taktım. Tamam görüşeceğiz seninle. <laughs> Neyse arkadaşlar ben biraz daha e, şu ot mot vereyim hayvanlara. Onları da içeri koyayım. Bunları meraya götüreyim.
Evet arkadaşlar, meraya çıktık şimdi. Ya zar zor ayırdım abi kuzuları ya. Yemin ediyorum var ya. Oh, biraz geniş ya bizim orası. <laughs> Hayvanları zar zor tuttum tuttum hepsini attım içeriye. Şimdi hayvanlarımız arkadan gelsinler. Biraz otlatalım. Böyle bir saat iki saat falan. Ondan sonra ben götüreyim bunları içeri. İçeride görüşürüz inşallah. Of. Evet şimdi güzelce biraz otlasın. Ta gideceğiz şu şey var ya, oradaki Arabulet lokantasının oraya kadar gideceğiz. Bakalım. İnşallah yolda başımıza bir iş gelmez. Neyse şimdilik böyle otlasınlar güzelce. Aşağıda böğürtlen ağaçları var. Keçilerimiz sever ama keçiler niye yukarıdasınız lan? Şaşırttınız beni. Neyse arkadaşlar böyle güzelce otlasın hayvanlarımız. Ondan sonra içeri gideceğiz bakalım içeride. Çok az işimiz kaldı. Zaten hayvanlara, e, kuzulara kuzu yemi verdim. Ondan sonra e, yonca balyası da verdim. Çok da güzel oldu. Şimdi içerideler me me bağırıyorlar. Birazdan alışırlar zaten. Yemek yemeye başlarlar. Ben de annelerini biraz doyurayım. İnşallah hiçbir sıkıntı olmadan geçeriz. Bak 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 yine kafaya ça- bak kaldırdı, bağırıyor, görüyor musun? Bak seni yemin ediyorum var ya, akşam götür kasaba veririm ha. Şşş. Tamam mı? Ona göre. Hadi bakalım. Yani <laughs> korkutuyorum da şey yapmasın, bağırmasın diye. Neyse hadi hadi bir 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 bir. Evet arkadaşlar ben bunları bir otlatayım bakalım. Belki ileride tekrardan videoya başlatırım. Evet arkadaşlar geldik yolun karşısına. Bu sefer pek şey etmediler beni ya. Hemen hızlı hızlı geçtiler sağ olsunlar. Şimdi e, keçilerimiz burada. Keçi boynuzu yer dolu gördüğünüz gibi. Bak sizi kıymetli yere getirdim ha. Sizin boynunuzu, boynunuz varmış. O <laughs> boynuzunuz varmış. Keçi boynuzu e, arkadaşlar yerde dolu ya. Vallahi bayağı fazla keçi boynuzu var. Lan fazla yeme lan. Şşt, Pamuk fazla yeme sonra dokunur makunur abi. Seninle uğraşamam abi sonra. Tamam mı kanki? Şimdi arkadaşlar şöyle ot bayağı fazla var. Karşı tarafta da yani şu e, telin karşısındalar şu an. Ben yol tarafındayım. Gayet güzel otluyorlar. Şimdi e, gene geçen gittiğimiz yere gideceğiz abi. E, su tesisi olan yere, su arıtma tesisi miydi neydi? E, oraya gideceğiz arkadaşlar. Maşallah ağzını doldurdu. Evet sen yemen lazım. Senin kuzun var. Ve üstteki sen de yemen lazım. Gayet güzel şu anda arkadaşlar. Hayvanları bir doyurayım güzelce. Zaten kuzularımız da içeride. Onlar da e, yani yemlerini yiyorlar şimdi. Tabii kimse yok orada. Bir abim var. O da abim de evde. E, dediğim gibi ben tek başına biraz fazla zorlanıyorum. Yani hani e, öyle keşke hani birisi koyunu tutsa değil mi? Ben gelsem alttan onu emzirsem. Ben koyunun üstüne çıkıyorum abi. Bir de a, tutuyorum kuzuyu, memesini arattırıyorum. <laughs> Zar zor bulduruyorum. Koyun beni yere atıyor, düşürüyor. Temizlik falan fistan, emzir. Yani e, videoyu çek, videoyu yap. Yani bana çok fazla iş kalıyor. Yani yüzde doksan dokuz hepsi bende yani işin. Ee, o yüzden arkadaşlar biraz zorlanıyorum. Bir de zaten yeni başladığım için e, yani pek fazla bilmiyorum çobanlığı. Ama yapacağız yani. Hani yapamıyoruz diye de bir şey yok yani, değil mi? İlk başladığımıza göre gayet güzel ilerliyoruz sonuçta. Ee, yani anamızın karnında öğrenmedik. Tabii aksilikler olur. Şimdi hayvanın memesi körermiş olabilir, şey olabilir. Tabii ona hala masaj yapıyorum. Sirkeyle, oyla buyla. Kantaron yağı da e, gidip almam lazım ama işte dediğim gibi gidemiyorum yani. Tek başına olduğumdan dolayı yani kuzuya da ben bakıyorum, hayvana da ben bakıyorum. E, temizliğini de ben yapıyorum. Kızım geri dön hadi. Şşş. Hah, hah. Hadi oğlum, hadi kızım. Gideceğiz öbür tarafa hadi. Yani o yüzden dediğim gibi e, biraz zor oluyor. Yani hani yorum atıyorsunuz. Ben okuyorum yorumlarınızı. Allah razı olsun. E, iyi kötü. Yani e, şunu yap, bunu yap, e, böyle yap, şöyle yap. Tamam eyvallah yapayım ama biraz gerçekten tek başına olduğumuzdan dolayı hani e, zor yani. Çok fazla zorlanıyorum. Ama olsun gene de e, şey yapmıyorum yani. Ha zordur hadi ben bu işi bırakayım. Yok bunu yap. Biz de pes etmiyor. Ben de benim fıtratımda pes etmek yok. Yani yapacaksın yani aga. Bizde öyle ya. Ben öyle kendi kendime öğrendim. Kendim gördüm. Kendim başıma, e, tek başımayım zaten yıllardır da e, bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani inşallah güzel güzel hayvanlarımızı da e, doyururuz burada. Onlar da bize kuzularını doyururlar. Ondan sonra kuzular da bizi ileride doyurur inşallah diyorum. Ve şimdi fazla muhabbet etmek istemiyorum aslında. Ee, hani sadece geçen birisi demiş sen çok konuşuyorsun. Ya gene takılmayacaktım ama yoruma ya sen çok konuşuyorsun diyor. E ben de şimdi sadece şu koyunu çekeyim öyle otladığını izle. Yani susayım abi, tamam mı? on dakika yirmi dakika boyunca susayım, hiç konuşmayayım. Ya onu mu izlemek istiyorsun ya, bilmiyorum. E, bana da biraz şey geliyor hani öyle boş video oluyor. Ben de konuşuyorum yani, yani elimden geldiğince siz de hani eğer biliyorsam bilgilendirmeye çalışıyorum. İşte biraz muhabbet ediyoruz. Biraz makara kukara yapmaya çalışıyoruz. E böyle yani arkadaşlar. Neyse biz şu aşağı doğru gidelim. Tekrardan videomuzu orada başlatırım. Evet arkadaşlar buraya kadar da getirdim. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi su tesisinin oradayız. Ee, şurada köpekler vardı. Sakın bak saldırmayın ha. Şş, harbi sopamla <laughs> kırarım sizi. <laughs> Kaç tane var lan öyle? bir, iki, üç, dört, beş, beş tane falan var. beş altı tane köpek var. Neyse işte yanımızda bir tane köpek olsaydı ya bizim biz bazen hata yapıyoruz arkadaşlar. İşte e, mesela hırçoyu almakla e, hata yaptık. Ondan sonra ne bileyim Luffy'yi e, şey yapmakla hata yaptık. Aslında alacaksın böyle güzel bir yavrudan bir tane köpek. Adam akıllı böyle sağ, böyle güzel kan. E, besleyeceksin onu, böyle bağlayacaksın. Küçüklükten beri bağlayacaksın ki çünkü büyüyünce şey yapmıyor abi, alışmıyor. E, büyütecektik abi. Kapının önünde bağlı duracaktı. Ondan sonra yanımızda götürecektik yani. Hani tasmayla buraya kadar getirecekti. Burada duracaktı birkaç gün böyle tasmayla git, git gel yapardık. Ondan sonra zaten alışırdı ama neyse bakalım belki ileriki zamanlarda bir tane de böyle yavrudan bir köpek e, alabiliriz yani öbürlerini verip. Zaten Luffy'yi verdik arkadaşlar. Hırço kaldı, e, Bamma kaldı.
Bakalım. Bakarsınız öyle bir şey de yapabiliriz yani. Çünkü gelmiyor hayvanlar benimle. Köpekler gelmiyor. Kapıda durması gene iyi de. Bakacağız ileriki zamanlarda bir tane kendimize güzel bir köpek ayarlayabiliriz yani. Ne olur ne olmaz, Allah korusun. Altı tanesi birden saldırırsa <laughs> değil mi? <laughs> Sıkıntı yaşarız. Neyse arkadaşlar. E, şarjım da bu arada az kaldı. Telefonun şarjı bitecek birazdan. Eve gidince orada tekrardan görüşürüz. Biraz karınlarını doyursunlar. Evet arkadaşlar, <laughs> sürpriz doğum geldi. Ee, ben şimdi çıkardım bunları. Şimdi çevireyim de şöyle e, kuzuyu e, yani ben çok az bir şey çektim. Ağzındaki suyu aldım. Annesi de yalasın. Yala kızım hadi. Hadi şimdi abimi, e, babam köydeymiş. Abim bir e, iki dakika gelsin de şunu şey yapsın. E, gel kızım gel, ulan doğurduğun hemen kaçar, öyle olur mu? Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel. Gel. Gel kızım. Ha, ha, gel kızım. Gel bak senin kuzun burada bak. Bak bak burada. Ay maşallah maşallah doğurdu. Vallahi doğurdu. Ay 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 ay. Ay kurban olurum sana. Kurban olurum. Erkek mi? Bilmiyorum vallahi arkadaşlar, şu an ilk defa böyle bir şey yaşadım. Babamı aradım ama e, o köydeymiş. Bakayım şimdi abim gelecek. Bunu nasıl yapacağız? Nasıl götüreceğiz? Gel kızım, yalaman lazım şunu. Hadi. Ulan bezmez de yok yanımda ya. Neyse arkadaşlar <laughs> gayet güzel oldu bu ama burada yapmayacaktım bu abi be. Yani burada olmaz ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir maşallah demeye esirgemeyin. Ee, tam da ben dedim eve gideyim dedim. iki saat, iki buçuk saat oldu. Ben de acıktım. Baktım hayvan vallahi tık diye attı. Helal olsun kız sana. Helal olsun, aferin lan. Ben şimdi şunları biraz daha çevireyim. Ee, abim gelene kadar iki dakika hemen gelsin. Bu kuzumuzu şey yapalım, annesiyle beraber götürelim. Erkek mi? Galiba erkek. Aa, biliklerini gördüm. Tamam, çok güzel maşallah. Hadi bakalım arkadaşlar, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci de geldi. İkisi de erkek. Şimdi şöyle abim de geldi Merso'yla. Şimdi bunları biraz yalasın. Ben hemen onu ağzını içindeki bütün sularımı hepsini şey ettim. Koyunun arkasında şeyi kaldı galiba. Onu da atar herhalde şimdi, bilmiyorum. Ee, gel buraya gel. Şş, gel. Gel bunları al. Gel, ben biraz sildim bunu. Onu da ağzına e, açtım, biraz kaldırdım. Ağzındaki suyu da boşalttım. Şimdi bakalım şunları bir halledeyim, içeride görüşürüz. Evet arkadaşlar, sağ salim geldik içeriye. Vallahi şükür, yani ikiz yaptı, ikisi de erkek oldu. Şimdi içeride göstereceğim size. Ee, gayet güzel oldu. Yani e, ilk defa böyle bir şey canlı şahit oldum. Hatta ya ikincisini ben kendim e, az bir şey bıraktı hayvan, sonra tık kendim çektim. Hemen abi, ters çevirdim. Ağzındaki o suyu hemen boşalttım. Biraz üstümü e, hayvanlara şey yaptık olsun. E, yani gayet güzel oldu. Vallahi şimdi şöyle bakalım. Ağ sütünü de içirdim. Sıcak su da verdim. on numara beş yıldız.
Evet, şimdi şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar on numara beş yıldız hayvanımıza lambayı da yaktım. İçeride suyu da burada arkadaşlar. Baba emiyor. Ben hemen içirdim. İkisini de tuttum memelerine, maşallah memeleri de taş böyle yani dolu taş gibi diyorum. İkisinden de çok çok fazla süt geliyor. Olmadı birazdan öbür kuzumuzu da e, bundan birazcık içirelim ya. Ya da süt kaynatacağım yani mecbur. O annesi benim mecbur yani. Ona da süt vermemiz lazım. Şu anda çok güzel. İkisi de e, <laughs> emdi. Şimdi tekrardan emmeye çalışıyorlar. Ayaklandılar da. Maşallah maşallah. Hadi bakalım. Güzelce emin. Sen de öbür memeyi tut. Hah, tut. Vallahi tuttu. Aferin. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bizim cılız e, ha, ne oldu? Hemen hemen annen anne anne benim. Ha, annen ben miyim senin? Annen ben miyim? He? Anne de bana. <laughs> Allah. Evet arkadaşlar görüyorsunuz bak bak. Baba koltuk altımda meme arıyor. Bakma meme arıyor ya. Vallahi sen. Ben seni öpeceğim. Hayır hayır hayır. Hayır kulaklığımı yeme. Şimdi arkadaşlar ben hemen bunu e, süt içireyim. Gayet güzel. Vallahi ilk defa böyle bir şeye canlı şahit oldum. Ee, yani güzel oldu yani. Demek ki neymiş abi? Öğreniyorsun. Yani öğrenebiliyor musun? Yavaş yavaş her şeyi öğreniyoruz değil mi? Bak bak bak. Bak bak altımda meme arıyor. Bak. <laughs> Şimdi ben buna biraz süt kaynatayım. Ee, videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar videomuzun ufaktan sonuna geldik. Şöyle gidelim kuzularımıza bakalım. Şöyle. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bak kardeşim. Başka söylemeyeceğim. Şu kuzuyu zaten emziremiyorsun. Bebişim, bebişim birazdan yine geliyorum. Dur sütü kaynatayım. Evet arkadaşlar kuzularımızı komple buraya koyduk. Ee, öbürleri de yan tarafta. Dur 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 ben geleceğim şimdi geliyorum. Geliyorum şimdi. Tamam annesi benim. Ben meğlemem lazım. Me tamam geleceğim. Şimdi hemen abi şöyle bir geçelim. Şu hayvanlarımızı da, da son kez bir bakalım. Heh. Keçiler biraz sizi dışarıda tutacağım kankalar. Tamam mı? Anlaştık mı? Evet arkadaşlar akşam oldu. Hayvanımız da e, çok şükür sağ salim doğumunu yaptı. İkiz doğum yaptı. Hala süt içiyor. Yem de vermiştim ona. <laughs> İyi tamam. Gayet güzel. E, bugün istersen burada kal. Olur mu? Uyar mı? Fark etmez. Sen hayvanlarını içir. Olmadı ben keçileri yan tarafa atarım. Tamam. Hadi öpüyorum seni. Evet arkadaşlar bugünlük videomuzda bu kadardı. <laughs> Vallahi ilk defa öyle bir şeye şahit oldum. Tek başına biraz ee, çabaladım ama olsun gene de abim geldi sağ olsun. Aldı kuzuları getirdi. Ben de hemen koştura koştura getirdim içeriye. Tuttuk, yalattırdık, bir şeyler yaptık öyle emzirdik. Çok da güzel oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.